Evet, şimdi soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıda alanı 64 birim kare olan iki tane eşkenar üçgen biçimdeki eş cam çerçeveler biri 4 eşit alana, diğeri 16 eşit alana bölünmüştür. Birinci çerçevenin içine şeffaf ve kırmızı cam takılmış. İkinci çerçevenin içine sarı ve şeffaf cam takılmıştır. Sarı ile kırmızı üst üste geldiğinde turuncu rengi oluştuğu bilindiğine göre bu çerçeveler üst üste tam konulduğunda turuncu rengin meydana geldiği alan kaç birim karedir? Yani alınıyor şu komple şu sarıyla görülen üçgen üstüne konuyor arkadaşlar. Evet, şimdi soruyu okuduk arkadaşlar. Büyük üçgen 4 parçaya ayrılmış. Yani 64 bölü 4, 32, 16 birim kare her bir parça olduğunu görelim. 16 birim kare. Diğer üçgen ise 16 eşit parçaya ayrılmış. Yani 64 bölü 16, 8'e bölsek 8, 8'i 2'ye bölsek 4. Her bir parçanın 4 birim kare olduğunu görürüz. Şimdi arkadaşlar bu üçgen alıp diğer üçgenin üstüne konacak ve konduğunda bakın parça parça inceleyelim şimdi. Şöyle düşünün. Şu kısım alıyorum. Bakın sarı kırmızı üst üste geldi, turuncu oldu. Sarı kırmızı üstüne geldi, turuncu oldu. Sarı kırmızı üst üste geldi, turuncu oldu. Buraya sadece kırmızı geldi ve turuncu olmadı. Şimdi diğer parçanın geldiğini böyle düşünelim. Evet, sarı kırmızı turuncu, sarı kırmızı turuncu, turuncu. Şimdi burada ise sadece beyaz geliyor. Yani bu beyaz, bu sarı, beyaz, beyaz olarak kalıyor. Biz devam edelim. Bakın turuncu, turuncu ve turuncu oldu. Evet, sayarsak arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane turuncu var. 4 kere 9'unda 36 birim kare yapar.